Güneydoğumuzun en önemli şehirlerinden biri olan Şanlıurfa, Peygamberler şehri olarak bilinir. Şanlıurfa adeta bir müze şehir görünümündedir. Günümüzde tarım ve hayvancılık artık klasik yöntemlere nazaran modern ve son teknolojiyle yapılıyor. Toprağın, ekinin ve iklim şartlarının özelliklerine göre tarım alanlarında kullanılan araç ve gereçler her geçen gün gelişerek piyasanın ihtiyaçlarına göre şekilleniyor. Badıllı zirai aletler, tarım ilaçlama ve gübreleme makineleri konusunda faaliyet göstermekte olup, ürün çeşitliliğiyle sektörün öncü kuruluşlarından biri olarak Şanlıurfa'da faaliyet gösteriyor. Firma bin dokuz yüz seksen iki yılında küçük bir atölyede başlattığı imalatını bugün birinci Organize Sanayi Bölgesi'nde on beş bin metrekare alan üzerinde kurulu fabrikasında devam ettiriyor. Kuruluşundan itibaren ilaçlama makineleri imalatında büyük aşamalar kaydeden firma, dünya çapında rekabet edebilecek ürünler üreterek tercih edilen güvenilir marka olma özelliğini artırarak sürdürüyor. Yeterli teknik donanıma sahip ve konusunda yetişmiş kalifiye çalışanları sayesinde kaliteli üretimin gerektirdiği bütün şartlara sahip bulunan Badıllı Zirai Aletler her geçen gün yeni ürünlerle ürün yelpazesini geliştiriyor. Badıllı Zirai Tarım Aletleri çözüm ortaklığı prensibiyle ve müşteri memnuniyetini ön planda tutarak kurumsal yapıda hizmet veriyor. İlaçlama makineleri konusunda çok çeşitli ürün yelpazesiyle yaratıcı ve yenilikçi hizmetler sunuyor. Firma, müşterilerinin taleplerini en kısa sürede, yüksek kalitede ve düşük maliyette gerçekleştirmeyi amaçlıyor.